Çoğumuz duygularımızı görmezden geliriz. Birileri küsmesin, birileri gitmesin, birilerini kaybetmeyelim. Aslında o duygular da bizim ruhumuzla bedenimizin arasındaki habercidir. Sana der ki bak burada bir problem var, burayı çözmelisin. Ama diyorum ya, biz onu bile kendimize inkar ettiğimiz için kıskanmadım ki, üzülmedim ki, acımadı ki, bir şey olmaz, ay çok üstüne düştüğümü zannetmesin diye diye içinizde biriktirdiğiniz her duygu bir gün patlar. Ya öfke krizi olarak patlar, ya bedeninizde fiziksel hastalık olarak patlar. Ama mutlaka patlar. Her duygu ruhunuzla bedeninizin arasındaki habercidir. Onun farkında olup onu çözmelisiniz. Ha, duygularınız da size bilinçaltınızın getirdiği inançların sonucudur. Onu mu nasıl çözeceksiniz? Emotion Freedom Techniques, E F T. YouTube kanalımda E F T videosu var. Herkes kolaylıkla ulaşabilir. Ama şunu bilin ki eğer ki siz bir şeyleri sürekli alttan, sürekli alttan alıp kendi duygularınızı bastırıp yok sayarsanız, bırakmayı öğrenmezseniz, kaybetmekten korktuğunuz kişi bir bakacaksınız ki bir gün size aa tatlım hoşça kal seninle yapamıyorum demiş ya da seni büyük bir şekilde suçlayarak gitmiş ama gitmiş. O yüzden bırakmayı öğrenmeliyiz. Ama duygularını görüp onlarla yüzleşip onları dönüştürmelisin. Bu işin en güzel tarafı, sen kendi kendine duygularını dönüştürmek için çalışırken bundan kimsenin haberi yok. Her şeyi kendi içinde hallediyorsun ve sen kendini değiştirmediğin sürece, düşüncelerini ve duygularını değiştirmediğin sürece hayatının senaryosu değişmez. Oyuncuları değişir. Aynı duyguları yaşayacağın farklı olaylar yaşarsın. Farkındalık zamanı. Bizi seviyorum ışık parçalarım. Lütfen kendinize iyi davranın.